Evet, Kodla Tospaa oyunu. Kutu açılışını yapacağız bugün. Gördüğünüz gibi çok sağlam bir kutusu var. En güzel yanı bu oyunu aldığınız zaman hayallerimvar.org üzerinden bilgisayarsız okullara destek vermiş oluyorsunuz. Burada bütün sosyal medya hesaplarını görebilirsiniz. Önce kutunun içeriğine bakalım. Tosbağa'nın oyun alanı, 150 oyun kartı, 28 görev kartı, 2 bilgi kartı ve açıklama kılavuzu var. Ve tamamen yerli üretim. Üretenlerin eline sağlık diyoruz. Bakalım. Evet, burada açıklama kartı dediğimiz kısım. Bir adet oyun alanı yine sert ve dayanıklı bir kartondan yapılmış. Bunu şöyle alalım. Evet, oyun için gerekli kartlar ve 150 adet oyun kartı. Bunları tamamen kendiniz teker teker çıkartmanız gerekiyor. Ve görev kartının cevaplarının alınacağına dair şifreli bir kartımız da var içinde. Böyle bir oyun. Defalarca oynayıp tekrar yerine koyup kullanabiliyorsunuz. Toplam 1-4 oyuncu arası ve 5 yaş üzeri için uygun bir oyun. Biraz sonra da oyunun nasıl oynandığının bir demosunu yapacağız. Görüşmek üzere.